Konuşma.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zaman ayarlı priz çarklı kısmını yağlayacağız. Zaman ayarlı prizin içinde sürekli çarklardan cır cır eden bir ses geliyordu. Şimdi biz çarkları sökeceğiz. Onun için falan yağlayacağız şimdi. Evet, bunu buradan söküyoruz. Evet arkadaşlar, buradan çarkların öncelikle fotoğrafını çekmenizi öneririm. Çünkü daldığında hangisini takacağınızı şaşırırsınız yoksa. Burada burası tek gelsin. Şöyle de. Sonra şimdi bir yere de geleceğiz.